Ben de çekiyorum, farkında mısın?
Çilek ağacı mı? Bu çiçeği mi sence?
Olur mu?
Burası Tunceli mi sence?
Evet.
Sanki Tunceli için gibisin. Olur mu? İster misin? İster misin? Tamam.
Evet, buyurun. Teşekkürler.
Munzur'un bu eşsiz manzarasında, bu güzel doğasında sizlerle bu büyük aile buluşmasında, aile pikniğinde bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli misafirler, aile hayatın başladığı yerdir. Aile bir sofradır. Sevgiyle, dayanışmayla kurulur. Yarınlarımızı inşa eden temeldir. Çocuklarımıza güven ve umut aşılar. Kültürümüzü, dilimizi, türkülerimizi kuşaktan kuşağa da ailelerle beraber aktarırız. İşte bu yüzden iki bin yirmi beş yılını Sayın Cumhurbaşkanımız Aile Yılı olarak ilan etti. Sayın Cumhurbaşkanımızın da sıkça vurguladığı gibi ailemiz istikbalimiz. Yani ailemiz bizim geleceğimiz. Bu inançla Türkiye'nin dört bir yanında aileleri güçlendirmeye yönelik çalışmalar yürütüyoruz. Tüm çalışmalarımızda hedefimiz aileyi güçlü bir toplumun temeli haline getirmek. Çünkü biliyoruz ki güçlü nesiller güçlü ailelerde büyür ve güçlü aileler güçlü Türkiye'nin teminatıdır. Kıymetli misafirler, ülkemiz yıllar boyunca türlü zorluklarla, yasakları büyük bir inançla aşarak bugünlere geldi. Bu güzel şehrimiz barışın, kardeşliğin ve huzurun şehri olarak olmaya devam edecek. Bu tabloyu büyütmek, kalıcı kılmak hepimizin ortak eseri. Bu inançla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde terörsüz Türkiye idealini büyük bir kararlılıkla gerçeğe dönüştürüyoruz.
İnşallah Tunceli'de barış, huzur, dayanışma her daim ailelerimizle beraber daha da güçlü olmayı sürdürecek. Sevgili çocuklar, sizler bizim en güzel hazinemizsiniz. Ve bu güzel piknikte, bu güzel ortamda sizlerle beraber olmak, yarınlarımızı sizlerle beraber inşa etmek üzere yola çıktık. Kıymetli anneler, babalar, evlatlar hem sizin hem bizlere emanet. Türkiye'nin dört bir yanında çocuklarımıza güvenli, özgüvenli, geleceğe umutla bakan çocuklar yetiştirmek üzere çok yoğun çalışmalar yürütüyoruz. Ve her daim çocuklarımızın, ailelerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Biz büyük bir aileyiz. Ve bu aileyi korumak ve, Türk ve güçlendirmek Türkiye'nin istikbaline sahip çıkmak demektir. Sözlerime son verirken bu güzel buluşmayı anlamlı kılan her birinize çok çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bu büyük Türkiye ailesinin bir parçasınız.